Lezzethanem kanalından herkese selamlar. Bugün sizlerle davet sofralarına çok yakışacak tas kebabı tarifiyle geldim. Yapımı kolay, görünüşü, tadı harika. Buyurun yapımına başlayalım. Öncelikle etlerimizi haşlamakla başlıyoruz. Bunun için 500 gram dana eti kullanacağım. Kuşbaşı kestim. Üzerine 2 su bardağı su ekliyorum. Kapağını kapatıyorum ve yarım saat pişiriyorum. Bu şekilde yarım saat pişiriyorum. O sırada da sebzelerini hazırlayalım. Bunun için 3 adet yeşil biber, 2 adet domates, 1 tane soğan, 3 diş sarımsak kullanacağım. Hadi bakalım sizi kesip ocağa gidiyoruz. Tavamı ocağa aldım. İçerisine çeyrek çay bardağı sıvı yağını alıyorum. Biber ve soğanları kestim, içerisine alıyorum ve güzelce soteliyorum. Soğan büyüktü, onu da söylemek istiyorum. Üzerlerine bir tatlı kaşığı tuzu da ilave ediyorum. Ve bu şekilde güzelce soteliyorum. Soğan ve biberler güzelce sotelendi. İçerine sarımsakları da alıyorum. Sarımsaklarla da biraz karıştırıyorum. Ve içerisine bir yemek kaşığı domates salçasını alıyorum. Baharat olarak da yarım çay kaşığı karabiber, pul biber, kırmızı toz biber kullanıyorum. Baharatları siz dilediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Ve salçanın kokusu çıkana kadar güzelce karıştırıyorum. Salçayı güzelce karıştırdım. Tadı daha lezzetli olsun diye daha güzel olacaktır. Ve içerisine domatesleri de alıyorum. Domateslerle beraber de biraz karıştırıp pişiriyorum. Hepsi güzelce sotelendi. Şöyle hemen dağıtıyorum. Etlerim haşlandı bu arada. Kapağını açtım ve içerisine ilave ediyorum suyla beraber. Etleri suyla beraber sebzelerin içerisine alıyorum ve şöyle güzelce birbirine karıştırıyorum. Ve bu kadarı yeterli. Kapağını kapatıyorum. Bu şekilde de yarım saat pişiriyorum. Yarım saat düdüklü tencerede pişti. Yarım saatte bu şekilde pişecek. Etimiz pişene kadar patatesleri de kızartalım. Bunun için 3 adet patatesi küp küp kesiyorum ve bol yağda güzelce kızartıyorum. Bu şekilde hazırladım. Hadi bakalım patatesleri de kızartıyorum. Patatesleri kızarttım. Yarım saat geçti. Hemen etimi de kontrol ediyorum.
Çok güzel bir şekilde pişmiş. Altında çok az sosu kaldı. Bu şekilde güzelce karıştırıyorum. Ve ocağın altını kapatıyorum. İçerisine kızarttığım patatesleri alıyorum. İstiyorsanız ayrı ayrı yan yana da servis edebilirsiniz. İstiyorsanız içine karıştırabilirsiniz. Patateslerin de tuzunu ekliyorum hemen üzerine. Ve güzelce hepsini birbirine karıştırıyorum. Tas kebabımız hazır. Hiç bekletmeden direkt servise alıyorum. Ve servis için hemen tabağın yanına gidiyorum. Tas kebabımı servise alıyorum. Mutlaka etleri ocaktan almadan önce kontrol edin pişip pişmediğini. Benim toplamda 1 saatte pişmiş oldu. O yüzden kontrol ederek pişirelim. Eğer hemen servis almayacaksanız da patateslerle karıştırmayın. Servise yakın karıştırırsanız daha iyi olur. Ben hemen servise aldığım için karıştırdım. Üzerine de dereotu ekliyorum. İsteğe bağlı ve hemen etlerin tadına bakıyorum. Şöyle çok güzel pişti, hemen dağıldı. Gerçekten de tadı enfes olmuş. Patateslerinden de alalım. Deneyecek olan herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın lütfen.